Didim One Way Gayrimenkul'den selamlar, saygılar. Bugün sizlere denize sıfır, para ile satın alabileceğiniz en güzel manzarayı e, tanıtmak için üç oda bir salon, full eşyalı açık mutfak dubleksimizi tanıtacağım. E, evimiz Denizli Öğretmenler sitesinde, denize plaja altmış adım mesafede. Görmüş olduğunuz gibi e, masrafsız, çok şık. E, şu anda üst katındayız. Manzara için buradan başlamayı tercih ettim. E, çekimlerde görmüş olduğunuz eşyalar fiyata dahildir. Üst katta salon, Amerikan mutfak ve bir yatak odamız bulunmakta. Ve günlük kullanım için e, yine bir banyo ve tuvaletimiz var. Ankastre takımımız gördüğünüz gibi dayalı döşeli. Salonumuzdan geniş açıdan hiçbir şekilde kapanmayacak manzaramız var. Görmüş olduğunuz gibi burada aynı zamanda yaz aylarında gün batımını da çok net bir şekilde e, izleyebilirsiniz. Çok geniş yatak odalarına sahip. Burada üst kattaki ortak banyo ve tuvaletimiz. Şimdi alt kata doğru ilerliyorum. Evimizde ses yalıtım, mantolama, deprem yönetmeliği her şeye uygun. İskele alınmış, asansör var, kapalı otopark var. Aylık altmış T L gibi bir aidatımız var. Burası ikinci ebeveyn yatak odamız. Görmüş olduğunuz gibi çok geniş, ferah. Yine buradan devam ediyorum. Çok kullanışlı bir holümüz burada, bir ayakkabılığımız ve vestiyerimiz yine mevcut dairemizde. Alt kattaki ortak banyo ve tuvaletimiz burada. Asıl büyük yatak odamız burası. Ciddi anlamda çok geniş ve istediğiniz gibi dayayıp döşeyebileceğiniz, isterseniz eşyalı veya eşyasız seçeneğiyle sizlere yardımcı olabileceğimiz bir e, evimizdeyiz. Burada çok güzel bir balkonumuz var. Burada da manzaramız yine şahane. Doğa, deniz, şehir manzaralı görmüş olduğunuz gibi. Evimizin fiyatı bir milyon yüz bin Türk lirasından pazarlıklıdır.